Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekmek hamuruyla karşınıza çıkıyoruz. Bugün ev ekmeği yapacağız. Tuzunu ekliyorum. iki yemek kaşığı tuz ekliyorum. bir yemek kaşığı kuru maya ekliyorum. Evet, suyunu ekliyorum ben. Ben iki yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Daha yumuşak bir hamur, daha yumuşak bir ekmek oluyor. Evet, hamuru yapmaya çalışıyorum. Harika bir yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Evet, yavaş yavaş hamurumuz toparlanıyor. Evet, hamurumuz yeterince toparladı kendini. Evet, şimdi hamurumuzu şöyle bekleteceğim. Üstünü örteceğim. Şişmesini bekleyeceğim. Şöyle bir tutam un serpeceğim kenarlarına. İçine hamurumu dizeceğim. Alıyorum ben hamurumu. Ondan sonra kalıbıma koyacağım. Şöyle ölçüsünü alıyorum. Buraya gidecek. İçinde şiş, şişecek. Sonra fırına atacağım ben. Şöyle içine ekliyorum. Kendi halinde üstünü örteceğim ben. Üstünü şöyle örtüyorum. Mayasını alsın. Hamurumuz şişti. Minik bezelere ayıracağım şimdi. Ayırıyorum. Bezeleri de çevireceğim şimdi. Şöyle çeviriyorum. Şöyle. Şuraya bezelerimi, bezelerimi çevireceğim. Evde ekmek yufka yapacağız. Bunlar yufkanın bezeleri. Evet, şöyle yumaklarımızı yaptık. Üstünü örtüyorum. Yufka açacağım şimdi. Evet, şimdi tavamıza atıyoruz. Evet, şöyle tavama atıyorum. Tavamda pişecek. Şöyle çeviriyorum. Evet, şöyle ekmeğimiz hazır.
Şöyle çeviriyorum. Harika baloncuklar oluyor. Tamam. Evet, şöyle harika görünüyor. Evet. Evet, harika. Yufkalarım oldu. Çok güzel. Bunu da böyle mayalamıştım ben. Fırına atacağım şimdi. yüz yetmiş derecede otuz dakika pişmesi yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, fırından ekmeğim de çıktı. Ben soğumasını bekledim. Hafif çıkarıyorum şimdi. Evet. Şöyle harika pişmiş. Ve ben kesme, keseceğim. Nasıl olmuş diye. Evet, harika, çok güzel. Şöyle fırına atmadan önce üstüne hafif biraz tereyağı sürdüm. Güzel kızarıyor. Şöyle ekmeğimiz harika. Tam kesmemişim ben. Evet. YouTube kanalımı takip ederseniz, beğeni, yorum atarsanız çok sevineceğim. Herkese afiyet olsun. Çok teşekkür ederim ben.